Merhaba arkadaşlar, NİLAYCA kanalına hoş geldiniz. Yeni bir, yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bugün videomda bebek, en sevdiğim bebeklerime kıyafet giydireceğim. Gördüğünüz gibi burada da kıyafetlerim var. Şimdi sizlere bebeklerimi tanıtıp hemen videoya geçelim. Bakın burada bir tane böyle peri kızım var. Ve saçları çok güzel bir mor. Ay, bunu şuraya koyayım. Ve burada Karlar Ülkesi'nden Anna'mız var. Anne şimdi üşümüştür. O yüzden ona yakışan ve sıcak tutan bir kıyafet giydireceğim. Burada da dansçı bir kızım var. Buna da şık şık kıyafetler giydireyim de dans ederken şık görünsün. Aa, bakın burada bir manken kızım var. Bunu güzel giydireyim de defileye katılsın. Burada da son olarak bir balerin kızım var. Buna da kıyafetler giydireyim de çok güzel bir bale yapsın. Şimdi kıyafet giydirmeye başlayabiliriz. Şimdi hangi kıyafeti giydirsem acaba? Buna hangi kıyafet yakışır sizce? Ben bir bakayım. Hmm. Belki şu kıyafet yakışabilir, şu etek. Bir deneyeyim. Ama bence yakışır. Oh, harika oldu. Bununla çok güzel peri gösterisi de yapabiliriz. Şunu koyayım kenara. Başka gezmelere de gidebilir. Çok yakıştı çünkü bu kıyafet ona. Şimdi gelelim Elsa'ya. Elsa'nın kardeşi olan Anna'ya. Anna'ya hangi kıyafeti giydirsem bir bakayım. Buldum. Bakın bu karlar ülkesinden geldiği için karlı bir kıyafet giydireceğim ona. Gezmelere Gitsin de çok güzel olsun bakın. O yüzden çok güzel bir kıyafet giydireyim buna. Şöyle. Gezmede eğlensin de hem eğlensin hem de şık olsun. Evet. Annemiz gezme için hazır. Şunu da şöyle kenara oturtalım. Ve gelelim dansçı kızımıza. Dansçı kızımıza da nasıl bir kıyafet giydirsek acaba? Hmm, bence şunu giyelim. Bu da çünkü çok güzel tüylü tüylü bir etek. Buna çok yakışacaktır. Sonuçta dans ederken güzel görünmesi lazım.
Acaba arkadaşlarınız da dans etmeyi seviyorlar mı Nilay Hanım?
Evet, seviyor musunuz? Ben çok seviyorum ve bu Barbie'yi çok seviyorum.
Düğünlerde de oyun oynar mısınız?
Evet, ben oynarım hep.
Hangi havalarda? Oyun havası mı oynarsınız? Ankara havası mı oynarsınız?
Oynaması.
Tamam.
Ve manken kızımız geldi. Bakın size bir mankenlik yapsın bakın.
Oo, akşama defilesi var değil mi manken kızın?
Evet, o yüzden ona çok güzel bir kıyafet giydireceğiz.
O şimdi kıyafetten sonra makyaj yapmaya da gidecek herhalde.
Evet, makyaj yapmaya da gidecek daha. Bakayım.
İleriki videolarımızda makyaj videosu da hazırlarız değil mi Nilay Hanım?
Evet, makyaj videosu da yaparız. Şunu belirlesem acaba şunu mu?
Çünkü
Siz karar verin arkadaşlar.
bence pembe diyor arkadaşlar.
Bunu mu yani?
Büyük bir ihtimalle onu diyorlar.
Tamam. Onu o zaman bunu giydirelim. Barbie bebeğimize. E şöyle giydirdim mankenimizin kıyafetini. Bu birazdan da ah, makyaj yapmaya gidecek. Bakın.
Oo, evet. Gayet de güzel oldu.
Evet, bence de güzel.
Kıyafeti çok yakıştı.
Aynen, ben de çok beğendim. Bunun şimdi çok oyalanması gerek. Çok oyalanmaması gerek. O yüzden ayakkabı. Ayakkabı da giyip gitsin. Evet, bunu makyaj yapmaya gidiyor. Kıyafet çok sevimli.
Ve son balerin balerin geliyor kaldı. Bakın bale, bale yaptı birazcık. Şimdi size şu bence yakışır bakın çünkü burada da çiçekler var. Bu da çiçek. Burada da çiçekler var. Pembe sarı tişörtü de o yüzden uyumlu olur diye düşündüm. Ve bunu onu giydireceğim o yüzden de.
Çiçek dansı yapacak herhalde balerinimiz, değil mi?
Evet, çiçek dansı yapacak. Çünkü baksanıza çiçek giyinmiş hep.
Kelebekler de gelir onun üstüne.
Evet.
Siz kelebekleri sever misiniz Nilay Hanım?
Evet, ben çok severim, sizler de sever misiniz?
Evet. Biz o zaman arkadaşlara kelebek göndeririz, tamam mı birazdan?
Evet, tamam. Evet arkadaşlar. Ben Barbie'lerimi giydirdim. Şimdi Nilay kanalına abone olmayı, like atmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.